İhtişamlı bir villa tanıtmaya geldik arkadaşlar. Efeler Mahallesi'nde köşe konumda 310 metrekare arsa payına sahip 4+1 alt katta yatak odası olan, gayet geniş yüzme havuzu bulunan, otopark girişi ve yaya girişi ayrı olan mükemmel bir villa arkadaşlar. Villanın bahçe alanını tanıttıktan sonra içeriye geçeceğim. Villanın ne kadar güzel olduğunu o zaman çok daha net anlayabilirsiniz. Şu an havuz alanındayız. Yaklaşık 27-28 metrekare bir havuzumuz mevcut. Burada güneş kırıcıların altında mutfağın ve salonun hakim olduğu geniş bir veranda alanımız mevcut. Villanın etrafı genellikle hep seramiklerle döşenmiş. Temizliği ve bakımı bu konuda çok daha rahat olmuş. Böyle 3 metre, 4 metre aralıklarla, bu ne ağacı bilmiyorum ama böyle farklı bitkiler koyulmuş. Palmiye ağacı mı? Farklı bitkiler koyulmuş. Yeşillendirmesi de güzel olmuş. Villanın otopark girişiyle yaya girişi farklı cephelerde. Buradan aracınızı sokabilirsiniz ve buradan hem alt kattaki yatak odasının bulunduğu yere, salon ve mutfağın bulunduğu yere çıkabiliyorsunuz. Buradan da direkt villanın giriş kapısına çıkabiliyorsunuz. Üstünü kapattığınız takdirde aracınızı kapalı şekilde muhafaza edebileceğiniz güzel bir kapalı otopark yaratabilirsiniz. Burada bir engelli rampamız var. Villanın yeşillendirme alanı olarak bu cepheyi kullanmış. Buradan yaklaşık bir ortalama 14-15 metre bir yeşillendirme alanımız mevcut. Müsait müsait geç. Koştu oradan kaçtı. Villaya giriş yaparken yine burada bir güneş kırıcımız mevcut. Şu an villaya giriş sağladığımızda burada oldukça geniş bir antre alanı bizleri karşılıyor. Burada akıllı sistem kontrol panelimiz var. Burada alt katta bulunan tuvalet banyomuz var. Gösterebilir misin sana zahmet? Renkleri ve renk geçişleri gayet güzel. Kullandığım malzemeler kaliteli. Seramik seçimi gayet güzel olmuş. Hemen onun karşısında da alt katta bulunan yatak odamız mevcut. Ben içeri gireyim, genişini daha net anlayabilirsiniz. Ortalama 14-15 metrekare bir burada zemin katta bulunan yatak odamız mevcut. Buradaki sürme kapıdan da havuz alanı, otopark alanına hakimiz. Rahatlıkla çıkabiliyoruz. Kalorifer tesisatları kurulu. Aynı zamanda otomatik panjurlu, akıllı sistem bir villa dediğim gibi. Televizyon tesisatları da hazır. Sizin için her şey düşünülmüş. Burada bir adet merdiven altını bu şekilde değerlendirilmiş. Gayet geniş bir merdiven altımız mevcut. Burada dolap ve vestiyer olarak kullanabileceğiniz, ayakkabılık olarak kullanabileceğiniz güzel bir alan mevcut. Villamız ayrı mutfakta dediğim gibi. Gel mutfağa geçelim. 15-16 metrekare civarı bir mutfağımız mevcut. Dolap sayımız gayet yerinde. Dolap desenlerimiz çok güzel. Renk olarak beyaz renk ve siyah renkler tercih edilmiş. Siyah ve beyaz yan yana geldiğinde ayrı bir kalite katıyor.
Buzdolabı yerimiz burada. Burada bir adet dolabımız var. Çoğu villada gördüğümüz gibi artık herkesin yaptığı dolaplar tavana kadar uzanıyor. Bu da bayanlar için temizlik açısından çok daha güzel ve yerinde bir karar. Akıllı duş, akıllı musluğumuz mevcut burada. Tezgah uzunluğumuz gayet güzel. Gel buradan salona geçelim. Salonumuz oldukça büyük ve ferah. Buradan dediğim gibi biraz önce güneş kırıcının altına mutfakla ortak alana çıkabiliyoruz. Buradan da direkt havuz başına çıkabiliyoruz. Genişliğimiz gayet güzel. Ortalama 30 metrekare bir salonumuz mevcut. Avizemiz gayet modern ve güzel duruyor. Ayarlanabilir ledli kumandamız mevcut. Cata markanın. Burada müteahhit firmanın yapmış olduğu bir TV ünitesi var. 75 inç televizyona kadar çok rahat sığabileceğini düşünüyorum buraya. Her alana da farklı buraya nişler koymuş, oraya raflar koymuş. Siz ailenizin fotoğraflarını ya da yeşillendirme olarak farklı bir şeyler koyabilirsiniz. Üst kata çıkalım. Villamız dubleks bir yapı. Alt katta bir adet ayrı mutfak, bir adet ortak kullanım tuvalet banyo, bir adet de alt katta bulunan yatak odamız mevcut. Üst kata çıktığımızda bizleri burada 3 adet yatak odası, bir adet de ortak kullanım tuvalet banyo karşılıyor. Önce ortak kullanım tuvalet banyoya geçiyorum. Aynı zamanda çamaşır makinesi ve kurutma makinesi bölümü burada. Buraya bir bölüm koymuş. Genişliğimiz gayet güzel, büyüklüğümüz gayet güzel. İçeri girdiğimde siz de genişliğini ve büyüklüğünü çok rahat şekilde görebilirsiniz. Her villada olduğu gibi seramiğin altına saklaması gayet güzel olmuş. Kullandığı malzemeler, renk geçişleri seramik uyumuyla beraber çok çok güzel ve tatlı durmuş. Hemen burada biraz yatak odamız daha var. Zemin katta bulunan yatak odasıyla aynı metrekarede olduğunu düşünüyorum. Yatağımızı böyle koyduktan sonra tam bu tarafa dolabı koyduğumuzda yani komodindir, işte makyaj masasıdır, farklı dolapları kullanabileceğiniz geniş bir alan burada mevcut. Burada da kitap okuma ışığı mı diyeyim artık. Bu şekilde ışıklarımız her odada olduğu gibi bunda da mevcut. Işıklandırmaları odaların şerit ledlerle karşılanmış ve aynı zamanda elmas desenli farklı spotlarımız mevcut. Gayet güzel ve modern duruyor. Buradaki yatak odamızda yan taraftaki gibi ortalama 16-17 metrekare civarında bir yatak odamız var. Yatağımızı böyle koyduktan sonra dolabımızı hemen şu an kameranın olduğu yere koyduğumuzda yine işte gardıloptur, komodindir, işte makyaj masasıdır vesaire kullanabileceğiniz geniş bir alanı mevcut. Burada yan taraftaki odayla beraber ortak kullanım yapabileceğiniz bir balkon var. Balkon bu şekilde L şeklinde gidiyor. Uzunluğu ve genişliği gayet güzel.
Buradaki yani ortalama 6-7 kişi burada çok rahat şekilde yaşayıp nefes alabilir diye düşünüyorum balkonda. Son odaya geçelim. Bu arada villamızın satış fiyatı arkadaşlar 19 milyon 500 bin TL. Gayet modern ve güzel bir villa. Akıllı sistem 4+1. Buradaki yatak odamız ebeveyn banyolu. Şu an önce ebeveyn banyosuna girdim. Ortak kullanım tuvalet banyolarla aynı malzeme kullanılmış. Herhangi bir fark yok. Aynı desen var. Havalandırması gayet güzel. Yine seramik arkasına saklanmış duş başlığı. Genişliği ve ortak kullanım tuvalet banyo gibi olmuş ebeveyn banyosu. Gayet güzel. Yatak odasındayız. Son yatak odası. Dördüncü yatak odasındayız. Genişliğimiz gayet güzel. 16-17 metrekare bir ortalama bir yatak odamız var. Yatak başlığımızı böyle koyduktan sonra bu tarafa gardırobumuzu koyduğunda yani buraya 4-5 kapaklı gardırop çok rahatlıkla sığar. Genişliğimiz gayet güzel. Köşe başı bir villa dediğim gibi. Villamız 19 milyon 500 bin TL. 310 metrekare arsa payına sahip. 4+1 alt katta yatak odası, ayrı mutfaklı, otopark girişiyle yaya girişinin ayrı olduğu mükemmel bir villa. Işıl ışıl bir villa, bembeyaz. Villamızda pazarlık mevcut. Mantıklı takas desteğine açık. Beğendiğiniz takdirde müteahhit firmayla şeffaf bir şekilde karşı karşıya oturtup sizi pazarlığınızı yapabilirsiniz. Bu ve bunun gibi birçok villa ve yeni tanıtımlar için bizleri takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu villada bunlar da olabileceği olsaydı güzel olurdu diyeceğiniz güzel tavsiyeleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz sevinirim. İyi günler.